Merhaba, şimdi temel Sumi-e çalışmaları yapıyorduk. İlk başta başlayanlar için çalışmalar yapıyoruz henüz. Daha sonra ilerleyen videolarımızda daha profesyonel vuruşları da göstereceğiz. Şimdiki çalışma kitabımızda sıra kasımpatıya geldi. Kasımpatı'yı buluyorum. Şimdi örneğimiz bu. Kasımpatı'nın birkaç yönlü görünüşü var. Üstten görüntüsü var. Yandan var, tomurcuk hali var. Şimdi bunlarla ilgili nasıl yapılması gerekiyor, nasıl daha kolay yapı- yapıyoruz ondan bahsedeceğim biraz. Mürekkebimiz hazırdı. Ee, kasımpatıları çizerken e, açık gri ile çizmek daha iyi oluyor. Yapraklarını koyu renk yapıyoruz. Grimiz var, tek renk zaten Sumi-e olduğu için renkliye sonra geçeriz. E, renkliye sonra geçeriz. Şimdi önce gri ile başlayacağız. Şimdi bunu eğer form olarak düşünecek olursak yuvarlak form ya. Öyle bir başlayalım kasımpatıya. Önce yuvarlak formumuzu düşünüyoruz. Tamam, formumuz yuvarlak. Orta noktası burası değil mi? Orta noktası burası ise eğer böyle bir yuvarlak formda şöyle yönler düşünün. İsterseniz çoğaltırız yönleri. Çiçeklerin, yaprakların yönü şöyle olacak. Bu bu tarafa doğru, bu bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Başka bir renk yapayım daha iyi algılansın. Bu buraya doğru, buraya doğru. Anlatabildim mi? Yönler okların yönüne doğru olacak ki e, çiçeğimiz düzgün görünebilsin. Şimdi böyle yapıyoruz dedik değil mi? Tamam. Şimdi böyle bir çiçekte genel olarak yuvarlak bir formu var. Orta noktası burası. Dolayısıyla yönlerinin böyle gitmesi lazım. Yani bu bu tarafa doğru olacak. Bunlar da bu tarafa doğru olacak. Tamam. Eğer temel formun yönlerini bilirsek o zaman e, resmi iyi çıkarmamız daha iyi olur. Bu aşağıya doğru gidecek. Tamam. Bir de başlamadan önce ilk bilmemiz gereken bir şey daha. İki vuruşu vardır kasımpatının. Orta noktasını belirledik. İsterseniz böyle böyle bir seferde yapabilirsiniz. Şöyle.
İsterseniz iki vuruşta. İkisi de olabilir. Ama tek vuruşta yaparsanız şuralarda biraz bekleme yapıyoruz ve alıyoruz ya. O zaman burada koyuluk oluyor, daha güzel bir etki oluyor. Şimdi her zamanki gibi ilk çalışmamızı saman kağıdında gösteriyorum. Saman kağıdında biraz e, tecrübe kazanıyoruz. Ondan sonra orijinal Japon kağıdına geçiyoruz. Şimdi bir tane örneği yapalım ama Japon kağıdında yapalım. Washi deniyor biliyorsunuz. Bir washi aldım. Ee, elipsin ortasının aşağısı biraz daha uzun oluyor, yukarısı daha kısa oluyor görüş açımızdan dolayı. Aynı zamanda yuvarlak formunu da takip etmek gerekiyor doğru olsun diye. Yüz yuvarlak bir form elde edersek güzel durmuyor, çok statik olur. Ee, öyle yapmayayım. Biraz ucunda girintiler ve çıkıntılar olsun. Tamam. Ee, şimdi buradaki örnek gibi yuvarlak form içerisinde merkez noktamız burası değil mi? Burası biraz daha uzun oldu. Burası biraz daha kısa oldu. Tamam. Şimdi bunun e, başka bir görüntüsünü daha yapalım. Merkez noktası buradaydı. Şimdi merkez noktası burada. Çiçeğime böyle başlıyorum. Yine aynı açıları takip ederek bu tarafa doğru gittim.
Tamam, Japon resminde kasımpatı çizerken e, özellikle kalın fırçayı tercih edersek daha iyi oluyor. Kalın fırçayla çizecek olursak daha natürel bir görüntü elde ediyoruz. İnce fırçayı kullanırsanız, yani tercih sebebi tabii ama biraz ruhu bozuluyor şeyin, resmin. Ee, mesela ince fırçayla şöyle de çizebilirdik. Hani bir bilgimiz olsun nasıl oluyor diye. Çok düzgün çizmek istiyorum. O zaman fırçayı doksandan tutarsak aklınızda olsun, iyi çizersiniz. Aldım, kalınlaştırdım. Bir göstereyim nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Bir de tomurcuğuna bakalım. Tomurcuk konusunda da söylemek istediğim şöyle bir şey var. Şimdi tomurcuğu şöyle düşünürsek iyi olur. Gri alayım. Önce bir üst elipsimiz var, değil mi? Tomurcuğun üst kısmı oluyor. Ve bir de yan kısmı var. Tamam. Şöyle. Ee, bunu kesilmiş bir limon, portakal gibi düşünebilirsiniz. Bunun orta noktası böyle. Kaçış yerleri ya da yönleri de şöyle olur, değil mi? Şöyle. Biraz daha büyük çizeyim anlaşılsın. Tomurcuk kısmı böyle dedik. Orta noktası bu dedik. Değil mi? Yönler böyle gidiyor. Buradansa aşağıya doğru gidiyor. Eğer yönleri doğru koyarsanız o zaman resminiz güzel çıkar. Şimdi yönler böyleyken hemen şöyle bir yapalım. Buradan böyle gelsin.
İsterseniz biraz kahverengidir ya bu. İçine biraz kahve alalım. Siyahın içine. Hafif yön verelim. Yukarıdan aşağı olduğu için. Değil mi? Bunu böyle gölgelendireceğiz. Burasını da böyle gölgelendireceğiz o zaman. Yönlerini unutmuyoruz.